Bu videoda Einhell on sekiz volt beş nokta iki amper bataryasının pillerini yenileyeceğim. Komple piller gidik. Pillerin hepsi yenilenecek yani. Bataryayı açıyorum burada. Voltajları bayağı düşmüş. Yani bitmiş piller artık. Neyse, punta tellerini söküyorum burada. Bir de bu bataryada on sekiz bin altı yüz elli pil yok. yirmi bin altı yüz diye bir pil var. Yani ölçüleri bunlar. Bunlardan da Türkiye'de bulmak zor. Bulursun ama ikinci el olarak bulunuyor. Ben de ikinci el takmak istemediğim için. Yani bütün piller değişeceği için. on sekiz bin altı yüz elli pili uydurdum bu bataryaya. Kapasite yine aynı kalacak. Gördüğünüz gibi Orion'ların etrafını çift taraflı bantla böyle kalınlaştırdım. Hani yuvada tam otursun diye. Çift taraflı bantla oydu. Yani orijinalinden bozduk bataryayı. Ama performansta bir sıkıntı yok yani. Puntalarını yapıyorum burada. Yani normalde yapılması gereken aynı pili takmak ama olmadığı için ben böyle yapıyorum. Çalışmasında da herhangi bir problem olmayacak yani. Ben bu şekilde yapmaya karar verdim puntalarını. Hani daha önce de dediğim gibi ne kadar az kablo o kadar iyi işçilik benim nezdimde. Yani bu da biraz uğraştırıcıydı diğer bataryalara göre ama yani güzel bir batarya deneyimi oldu bana da. Batarya tamiri deneyimi daha doğrusu. İlk kez yapmıyorum da çok yaptığım bir batarya da değil açıkçası. Artı ve eksilere çift kat punta teli atıyorum. Zaten attığım ka-, punta teli de kalın. Yetiyor yani ama olsun, ben yine de atıyorum yani. Kapakları takıyorum pillerin içine toz girmesin diye. Güzel bir şekilde kapatıyorum. Işığı da yandı zaten, görmüşsünüzdür. Bu videom da böyleydi arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.